<laughs> Al kamerayı sen kapat. Ben kapatmayacağım.
Hmm.
Okula gidelim, ders çalışalım. Oğlum, bugün baba seni çalıştıracak, ders çalıştıracak, tamam mı?
Hı?
Baba seni ders çalıştırsın bugün ya.
Just
Yani birkaç yapboz tarzı bir şey yok. Evet. Tut bakalım. Bugün öğretmenim benim.
Hı?
Azıcık da ben çalıştıracağım seni oğlum, tamam mı? Evde çok şey olmuyor, rahat olmuyor. O yüzden burası daha iyi senin için. Buraya gelir misin şöyle? İt kendini, çek kendini. Bak şuraya tutun, çek. Ha, çek, çek kendini. Hadi. Çek kendini, çek. Böyle. Gel bak.
Ben.
Hayır, hepsi karışmaz. Tek tek oğlum. Önce bunu yapacağız. Önce bunu yapacağız. Sonra bu ne? Ben ilk defa şey yaptım bunu. Bak şimdi bunlar maymunları ayır, atları ayır, eşekleri ayır. <laughs> Zürafaları ayır. <laughs> Zürafaları ayır. Sonra birleştir. Sen birleştireceksin. Şimdi ayırma işini. Şöyle bak. Bu zürafa. Yani bu neymiş?
Hı?
Oğlum ağzındakini çıkar. Tamam, ben sana yine alırım, olur mu? Ben yiyeyim artık onu. Ben sana alacağım.
Hı?
Ama konuşmuyorsun.
Bunu mu?
Evet, bu çok kolay bak. Evet, aferin. Bu nedir? Bu ne?
Ne?
Ne? Oğlum ben de sana soruyorum. Ne bu?
Ne?
Oğlum ben de sana soruyorum. Ne bu?
Ne?
Tamam, bu elindeki ne elindeki? Elindekini bilirsin.
İki, iki, soba.
Evet hadi. Oh, ne çorbası. Olabilir. Çorbaya ben de olsam ben de çorba derim. Bu ne biliyor musun? Bal.
Ben.
Bal. Bal.
Ben.
Evet. Bu ne? Bal, balı kim yer?
Ne?
Balı kim yer? İnsan yer, bir de.
Yaşayan.
Bir de ayı yer.
Arıyan.
Ayı.
Ayı.
Bu ayı.
Bacık işte.
Bu ayı oğlum, tamam mı?
Bu ayı. Tam.
Bunu da listemize koyalım.
Burada iki tane var.
Evet, bunu bil. Bu ne? Bunun ismi ne?
Ne?
Bunun, bunun ismi ne? Bu ne?
Ne?
Oğlum ne?
İsmin A.
At.
Ben.
At kişnemesi.
Ben bu at.
At. Orada aferin ya. Aferin ya seni. Aferin. Hadi hadi kaldır yap. Hadi kaldır yap lütfen. Af hadi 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 hadi. Aferin aferin aferin. Aferin be aslanım benim. Çak. Çak. Aferin. Şimdi kafayı, kafa şurasının. Ya şimdi oğlum o kadarını da göstereyim şimdi, sen şey yapamıyorsun. Kafayı koy, kuyruğu koy, at oldu sana at.
Hı?
Hı?
Bunu koyacağım.
Evet, bu kafası evet.
Bu kakası.
Şurası oğlum. Bak, atın ayağı burada, atın kafası burada.
Hı?
Evet, evet. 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 Aferin. Hadi bakalım. Oğlum yaptı. Evet, alkış. Yerim seni ben. Yerim yerim.
Pizza pizza.
Aferin. Tamam, atımızı bitirdik. Bir daha bir daha bakın. Hayvanlarımızı bitirdik burada. Evet, spa. Şimdi nelerimiz kaldı?
Ne?
Bunlarımız kaldı.
Bunları çıkar.
Tamam, dur sana bir soru soracağım.
Ne?
Bu nedir?
At.
At.
Ayıcık.
Ayıcık. Evet, çak. Çak. Aferin. Evet hadi, boyu uzun bunun.
Bunu son.
Hayır, adı ne adı?
Adı Çiyaka.
Aferin çak. Aferin. Aferin oğlum. Buradan sonra bir spor yapalım. İster misin spor yapmak?
Sıkı bakayım.
İyi. Yanlış takıyorsun. Diğerini takacaksın. Diğer parçayı tak.
Biz tas farızdık. Tıkla bakmana gideceğiz. Bu ben. Boyalı ben baktım. Çok.
Evet. Onları sen yaptın. Aferin. Onları birleştirdin. Öğrendik ne yaptıklarını. Kimmiş neymiş.
İki tane bakalım.
İki ta- Oğlum her gün bir tane yapsak yeter. Şimdi spor da yapalım, eve gitmemiz lazım. Artık geç oldu ya.
Elektrik var da baba beni bizdik gideceğiz.
Gidelim mi? Hadi bin bakalım. Tutuyorum ben seni.
Kosmosa. Ben.
Tutuyorum ben. Hadi bindirirsin. Kalkar. Ama yakışmıyor sana şimdi ayağını kaldıramamak. Oğlum bana ne?
Götürün.
Hadi hayır, sen bineceksin. Bilmiyorsan olmaz.
Beni götürün.
Ama sen biner misin? Ver elini tutayım sadece. Oğlum ayağını kaldıracaksın alt üstü. Heh, öyle kaldır. Aferin. Gidelim mi?
Ha?
Direksiyonu düz tut lütfen, olur mu? Hadi bakalım. Hop.
Çalıştım, çalıştım.
Hoppa. Ayaklarını sıkıştırma. Ayaklarını dediğim gibi kaldır. Aferin. Dur şöyle yapacağım. Kemere takacağım kamerayı. Vay anasını, bu çare de bitmiyor. Nasıl duracak bu? Ters duracak. O zaman biz düz tutalım. Evet. Hoppa.
Babacığım.
Düz gidiyoruz oğlum. Sen yamult. Direksiyonu sen tutacaksın. Direksiyonu ben mi kontrol edeyim? Direksiyonu senin kontrol etmen.
Buradan, buradan.
Nereden?
Buradan.
Oğlum tamam, yol nereye gidiyorsa oraya gidiyorsun. Bak kamerayı da taktım kemere. Huh. Dikkat et, tamam mı oğlum? Burada düşersen canın yanar bak. Direksiyonu acayip acayip döndürme. Döndür direksiyonu bana doğru. Heh, tamam fazla döndürme oğlum. Aferin. Döndür direksiyonu, kaza yapacağım. Oha oğlum öyle de döndürme be. Bak görüyor musun, çarparsın. Döndür bana doğru gel. Heh. Aferin. Şimdi döndür bana doğru. Heh. Düz düz yap. Aferin. Güzel mi?
Çamurlar.
Bak kaldırım kaldırım kaldırım. Hoppa tümsek. Çok mu sevdin? Nasıl, beğendin mi aldığım şeyi? Bunu ben aldım bu arada. Evet.
Çok güzel.
Güzel değil mi?
Bunun.
Yeter mi bu kadar? Tamam gidelim hadi artık eve.
Oynayacağız.
Eve gidelim. Eve gidelim artık.
Ama oynayacağız.
Oynayacağız mı?
Aha.
<laughs> Babayı öpeceğim mi ki? Öpersen gitmeyiz. Her şey karşılıklı değil. Sevdiğin için öpeceksin babayı.
On.
Gel ben de öpeyim. Aferin. Hadi.
Merhaba arkadaşlar. Biz onlarca oynayacağız. Şuraya gideceğiz.
Oyun parkından sonra gideceğiz mi? Söz mü?
Bir, iki, üç, altı,
Ne yapıyor Mutlu şimdi? Merdiven çıkıyor.
yedi, sekiz. Kanatlanan yok.
Tamam çık hadi.
Kanatlanan yok.
Hadi.
Baba, kanatlanan yok.
Ne yok?
Kanatlanan yok.
Tuvaletin var mı senin?
Ka Hayır.
Tamam hadi. Dur dur dur.
Kanatlanan yok.
Ne yok oğlum anlamıyorum.
Kanatlanan yok.
Vallahi.
Gitti ya.
Ya tavukları mı diyorsun?
Kanatlanan.
Gel karınca mı diyorsun? Gel.
Aha.
Hadi kay bir kez. Sonra biz de gidelim karıncalar gittiyse. Kay kendini. Otur bakalım.
Bak.
<laughs> Aferin.
Baba bir de kal.
Tamam hadi sen git son. Son oğlum. Yeter artık vallahi yeter ya. Yani şimdi eve gidiyoruz uyuyakalıyoruz. Biraz da evde vakit geçirelim olur mu oğlum?
Sağ, sol.
Yemek yapsınlar.
Bak çıktı.
Evet aferin.
Aba.
O ne? Göster kameraya ne o? Göster kameraya.
Bu aba.
Abo. Tamam. Evet şöyle.
Bir, iki, üç.
bir, iki, üç de. Tamam yeter hadi gel.
Bir.
Aha. Aha. Tamam oğlum bir şey olmadı tamam. Bir şey oldu mu? Tamam gel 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 gel. Tamam bir şey olmadı. Ne oldu?
Bunu.
Elin mi pislendi? <laughs> Tamam tamam. <laughs> Tamamdır. Ay kıyamam. Tamam. Elin mi pislendi? Neren pislendi? Neren acıyor? Neren acıyor? Elin mi acıyor? Tamam elini yıkarız tamam. Tamam. Hmm. Yerim seni. Tamam sarıl babaya. Tamam elini yıkayacağız. Sarıl babaya. Ay, kıyamam kıyamam. Kıyamam popişime benim.
Bir daha, bir daha.
<laughs> Bak.
Bir daha, bir daha.
<laughs> Oğlum eve gidelim olur mu? Lütfen.
Bir daha, bir daha. Bir daha, bir daha yok.
Ama eve gidelim oğlum lütfen.
Bir daha, bir daha.
Tamam. Hadi arkadaşlara selam söyle. Bay bay de. Hadi bay bay de. Ama gidelim artık. Bay bay. Bay bay. İyi, al hadi al. Son. Son bir daha yok. Hadi.
Bir daha yok.
Yeter ama daha yoruldum ben de.
Baba kalk.
Ben izliyorum seni, git. Of, yoruldum ya. Tamam, bitti mi? Hadi gel gidelim artık. Lütfen. Çek kendini çek. Kendini çek. Hadi oğlum yeter lütfen. <laughs> Yeter hadi.
Bir daha bir daha.
Bir dahası yok.